Ekşimiş sütlerimizi atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Sütümüzü tencereye alıyoruz. Kaynayana kadar ve kesip böyle peynir olana kadar karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra biraz soğumasını bekliyoruz. Daha sonra süzgeç ve tülbent yardımıyla bu şekilde süzüyoruz. Benim tülbentim yoktu. Yastık kılıfı kullandım ablamda olduğum için. Daha sonra suyunu iyice süzmek için böyle sıkıyorum. İyice yeterli olmuyor tabi. Daha sonra üzerine biraz ağırlık koyup iyice soğuyup süzülmesini bekliyorum. Daha sonra bu şekilde oluyor. Peynir altı suyunu attım. Onu da kullanabilirsiniz siz. Bu şekilde olduktan sonra dilimlendiriyorum ve kahvaltı tabağına alıyorum. Üzerine biraz tuz ekliyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.